İşte kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilmeyen insan ne anlatacak? Kendini bilmeyen insan ne anlatıldığını anlamıyor ki anlatsın. Rabbinin ne dediğini nereden bilecek? Kendini bilmek işte, kendini. Şu öz benliğini, Sırat Köprüsü. Haydan gelen hu'ya gider. Hay, hu. Al sana köprü işte. Ahva. Bütün letaifler birlendi ahvada. Nefsi natıka. Nefsi natıkaya çıktın mı inşallah köprüyü geçtin. Dervişe diyorsun ki zikir yap. Sen dervişin kendisinden daha çok üzülüyorsun, farkında değil. Zikir yap kardeşim. Şunu yap. Anlamadığın için yapmıyorsun. Ama sen anlamıyorsun diye ne yapacaksın şimdi? Anlamadın. Onunla mı meşgul olacaksın? Zikir yap. Dersini yap. Bize ayrılan vakit dolmadan bu işi yapmamız lazım. Letaiflerin nefsi natıkada toplanması lazım ki o köprüyü geçelim. Nasıl geçeceğiz köprüden? Hayalimizde bir Osman Gazi Köprüsü mü düşünüyoruz? Öyle bir köprüden geçeceğiz. Çok düşünürüz öyle. Osmanlı zamanında letaif dersine geçmeyene kız vermezmişler. Önce kalp zikrini yapacaksın. Kalp Allah'ı tanıyacak. Ona ilka ediyorsun. Allah, Allah. Ona tanıtıyorsun. O letaifin nereye gitmesi, ne niyet üzere olduğunu belli ediyorsun. Uyandığı zaman nereye gidecek? Niyetine göre belirliyorsun ya. Ameller niyete göredir diyor ya. Sen ona Allah lafzını nakşediyorsun. Niyetin neyse oraya gidecek işte. Belki iki sene kalp zikri yapılır. Bir kıvama gelir, sonra ona denir ki sen letaife geç. Ondan sonra başlarsın kalbin üzerinde, ruhun üzerinde, sırrın üzerinde. Oralara Allah'ı tanıtırsın. Oralara bak, gideceğin yer Allah. Çünkü buralar uyandı mı dünyaya meyleder. Letaifler de bizim canımız ya. Öz benliğimiz. Ona işte Allah'ı öğretiyoruz. Dervişe diyorsun ki ders yap. Yap şunu be kardeşim. Yap da anla neden yapman gerektiğini. Ama o sana bilmişlik yapıyor. Gel bu işin içinden çık. İşte bu da bir acı çekmektir. Kendin için acı çekmiyorsun. Kendin için acı çeksen bir kenara çekilirsin.
Kendi acını yaşarsın. Ama artık o, onun acısı çok başka bir şey. İnsanlık için acı çekiyor. İşte bu letaifler, letaif dersine geçtin mi artık letaiflerin üzerinde zikir yapmaya başlarsın. Lafzayı celali bu bölgelerde yaparsın. Ama bu bir kılavuzun yanında olacak. Öyle ben oturayım, biraz burada yapayım, biraz burada. Hayır, bu tehlike. Bir kılavuzun yanında olacak. O seni geçirecek. O izinlidir. İzin verilenler, işte ayetlerde var, izin verilenler. Letaifin üstünde de çekersin, o letaifler nefs-i natıkada toplanır. Köprüyü geçmeye başlar. Bize ayrılan vakit dolmadan şu işi yapmamız lazım. Yumurtanın kabuğu dışarıdan bir baskıyla kırılmadan bizim o kabuğu içeriden kırmamız lazım. Dışarıdan kırıldı mı biter. Hiçbir şey göremeden biter. Ne diyor ayet? Bu dünyada kör ve sağır olanlar ahirette de kör ve sağır olacaklar. Göremeyecekler. Aynı öyle işte. Bir mürşit, kişinin edindiği kılavuz ona anasından, babasından, her şeyinden daha yakındır. O onun ruh babasıdır, ruh. Beden babası nefsani duygularıyla o çocuğu dünyaya getirir. Ama ruh babası öyle değil. O nefsani duygularıyla o işi yapmaz. Dünyadaki babamız, bizim dünyaya gelmemize vesile olan babamız, nefsani duygularımızla bizi bu dünyaya isteyerek mi? Nefsinin arzusuyla getirdi. Ama ruh babası, sıratı geçirecek kılavuz öyle değil. İşte o yüzden sahabe bunu anladı. Anam babam, canım sana feda olsun. Ona öyle teslim oldu. Bu sözlerin hiçbirisi bu akılla anlaşılacak söz değil. Hiçbirisi. Ancak bu mesele anlayarak hayatı yaşamaya gayret edenlerin anlayacağı bir şey. Diğerleri anlayamaz. İsrailoğullarına buyuruyor ya ayette. Size ne zaman sizi doğru yola iletecek rasuller göndersek onları öldürdünüz. Başka ayetlerinde boşuna mı diyor, insan nankördür. İnsan nankördür. Asr-ı saadeti bize yansıtan o bal arısının kovanına bakalım. Ana arının ayaklarını yere değdirmezler. Bilirler onun kıymetini. Ana arıyı öyle bir Tatlı suyun başı kalabalık olur. Ana arıyı öyle bir kamufle ederler ki, işin sırrı odur çünkü. Sahabenin, Allah'ın Resulü'nün gazasını, savaşlarını anlatırken, dinlerken hüzünleniyoruz. Ona siper oluyordu etten bedenler, değil mi? Niçin? Bak bunu da anlayarak okumak lazım. Neden? Çünkü o kraliçe, işin sırrı odur. Bana bir şey olsun ona olmasın. Kitabın şifresi Resulüdür. Allah'ın Resulüdür. Allah'ın elçisidir. Şifre budur. Resulü bilmeyen, tanımayan insan okuduğu, elinde tuttuğu kitabı bir yere kadar gelir, aşamaz. Bütün şu anda anlatanları dinleyin. Herkes belirli ayetleri okur. Herkes. Çünkü bir yerde tıkanıyor yani. Kilit o. Kitaptan bilgisi var. Ne dedik bugün bir ayetten? Kendisine kitap verilenler Resullük istiyor. Resul'e verdiğinin bir benzerini bize de vermezsen iman etmeyiz. Allah Resullük görevini kime vereceğini en iyi bilendir diyor. İşte şifre Resulüdür. Allah'ın Resulüdür. Bilmeyen, tanımayan, yok sayan elinde tuttuğu musafı bir yere kadar gelir takılır. Ömrünü orada heba eder işte. Ne söyleyecektik de buraya geldik bilmiyorum ki. Heh, etten beden, beden değil mi? Beden oldular. Çünkü onun biliyordular işte. Sahabesi onu bildiği için öyle oldular. Bal arısına da baktın mı, kraliçe arının ayağını yere değdirmezler. Bunu öyle bir kamufle ederler. Kovandaki kraliçe arı durdu, öldü mü hizmet bitti. O kovandaki hizmet biter. Nasıl biter? Yerine tekrardan bir kraliçe arı gelmesi lazım. Kovanın içindekiler bu işin bir kraliçe arı tarafından liderlik yapılarak yürütülmesi gerektiğini bildiği için kendi içlerinden bir tane ana belirler. İşte hikmetli bir sohbet bak. Kovandakiler bilir. Ana öldü. Başıboş olursak bu hizmet biter diye bilirler ve kendi içlerinden bir tanesini kraliçe arı diye tayin ederler. Kraliçe arının en önemli besin kaynağı arı sütüdür.
Onu öyle beslerler. Fakat o arıların içlerinden tayin ettiği, ona çok özür dilerim, sahte ana derler. Sahte. Sahte ana. O da yumurtlar. Normal bir kraliçe arının özelliği nedir? Günlük belirli bir sayıda yumurta yapar. Ve bu şekilde hizmet genişler. İçlerinden tayin ettiği o kraliçe de yumurtlar. Fakat o sahte olduğu için erkek yumurtlar. E, olsun, ne fark eder? Çok fark ediyor. Kovanın içinde hizmet yapan arılar dişidir. Erkek hizmet yapmaz mı? Onun bir hizmeti vardır. O da yeni lavrasından çıkmış, kovan kozasından çıkmış yeni kraliçe arının çiftleşmesi gerekir. Bir uçuş yapar. Belki birkaç uçuş çiftleşene kadar. Sadece erkek arının işi o yeni kraliçe arıyla havada çiftleşir. Onun işi odur. Onun dışında bütün hizmetleri yapan o arılar var ya, çiçek çiçek dolaşan, kovanın içindeki peteği yapan, temizliğini yapan, ne bileyim güvenliğinden sorumlu olan bütün onların tamamı dişidir. Bu sahte ana erkek yumurtladığı için o şekilde de hizmet biter. Kovanın içi erkek arıyla dolup taşar. Öyle olduğu zaman ne olur? Çiçek gel, çiçek çiçek dolaşan bir arı yok. Petek yapan bir arı yok. Hizmet bitti. Kraliçe arı dünyaya o vazifeyle geldiği için kraliçedir. Sonradan kraliçe olmaz. Yaratılış fıtratı odur onun. Kendi içlerinden çıkarttığı olmaz. Öyle seni tayin ettik. Sen buranın kraliçesi ol. Olmuyor işte. Yani icazet, icazet veren Allah'tır. Celle Celaluhu. İcazeti veren Allah'tır. O tayin eder. Ve kraliçe arının feromon denen bir kokusu vardır. Feromon. Kraliçe arının etrafındaki arılar anasını kokusundan tanır. İşte ona feromon denir. Sen on tane arı kovanını yan yana koy, istersen yüz tane koy, hiç fark etmez.
Her kovandaki arı gider kilometrelerce dolaşır, gelip kendi kovanına girer. Ya ilmin güzelliğine bak. Allahu Teala işte size hayvanlarda alınacak ibretlik dersler vardır der. Şimdi sen bu bal kovanının içindeki ilme ömrünü harca. Bir ömür harcaya ilim yuvası yüzlerce kovan olsun, her arı gider kendi kovanına girer. Başka yere kabul görmez. Zaten o anasından başkasına gitmez. Mesela bu kovanda bir tane ana arı var. Sen bir başka ana arıyı getir, o kovana koy. Ne olacak ya? Bu da ana. Bize göre öyle değil mi? Bu da ana arı. Ne olacak ki de? Oradaki arılar hemen onun başını keserler. Sana burada yer yok. Bizim anamız var. Mesela Osmanlı zamanında taht kavgaları vardı ya, tahta liderlik yapabilmesi için kardeşlerini bile katlediyordular. Bak o da ana arının kovanında o da olur. Şimdi bir ana arının ömrü dört ila beş sene Allahu alem. Diğer işçi arıların ömrü daha kısadır. Senede bir sene geçmez. Şimdi kovanın içindeki ana kendisi artık işin üstesinden gelemeyeceğini anlar. İçeride arılar çoğalmıştır artık ve şey yapar. Kraliçe yumurtlar. Dört tane, beş tane normal normal e, işçi arı yumurtladığı gibi bir de dört beş tane de böyle kraliçe arı yumurtlar. O kraliçe arıların mesela beş tane lavra var. İçinden önce hangisi çıkarsa, hangi kraliçe çıkarsa gider o dört tanesini hemen keser. Doğmasına müsaade etmez. İşte Osmanlı'daki mesele de bununla alakalı. Çünkü iki başlılık olmaz. Bu, niye buna itiraz edemiyoruz? İtiraz edemiyoruz çünkü Allah'ın vahyi var. Allah bal arısında vahyediyor. O arı kafasına göre yapmıyor onu yani. Sünnetullah. Sonra oğul verir. Oğul vermek ya o kovanın ana arısı arılarını toplar, peşinden gelenlerle bir başka bir bölgeye gider ya da yeni çıkan kraliçe alır başını gider, Bir çeşit irşada başlar. Şimdi anası mesela, anası vefat etmiş, ölmüş bir kovan. Binlerce arı var. Yukarıdan insan ki o ilmi bilir çünkü arıcılıkla uğraşıyor. Bakar ki ana öldü. Hemen yeri bir ana getirir. Hemen onun içine atmaz direkt. Çünkü hemen dışarıdan yeni bir anayı getirdin mi oradaki arılar onu kabul etmez. Hemen onun da başını keserler. Biz kendi anamızı istiyoruz derler. İnsan onu bildiği için şöyle kapalı kutusu vardır, tel örgülü. Onu anayı getirir o tel örgülü bir şekilde bütün kalabalığın içine koyar. Orada birkaç gün, işte iki gün, üç gün bekletir. O kraliçe içeridekileri kendi kokusuyla, feromonuyla kendisine bağlar. Bir bağ kurulur işte, rabıta oluşur orada. Sonra insan, kovanın sahibi insanoğlu gelir, o şeyin içinden, ör, tel örgünün içinden çıkartır, bir koyar, arılar kabule geçer. Öyle birden getirip attın mı kabul etmezler. O rabıtanın oluşması lazım. O bağın. Pek bir hikmetliydi. Şimdi dünyaya bir ana arı olarak gelmiş olan kraliçe kendini bilir. Sen o kraliçe arıya istediğin kadar sen kraliçe değilsin de de dur. Kendini bildiği için o kraliçe oldu. Veyahut da başka işçi arı da olabilir. Bir insanı en iyi kendi bilir. İnsanoğluna göre. Haşa Allah'ı, bu meseleyi onu kastetmiyorum. Elbette ki Allah her şeyi en iyi bilendir. Diğer insanlığa göre bir insanı en iyi kendi bilir. Kendi bilirse bilir. Kendini düzeltiyorum, kendini bilebilirse bilir. Ama kendinden habersizse başkaları onu kendinden daha iyi bilebilir. O yüzden dedik ya, ben beni bildikten sonra kimsecikler beni bilmese ne zarar? Ben beni bilmedikten sonra herkesler beni bilse neye yarar? Mesela Muhammed Aleyhisselam'ın ilk zamanlar Darül Erkam, Erkam bin Erkam'ın evinde Allahu alem belirli bir sayıya ulaşmaları için öyle bir iki ayda tamamlanmadı işte. Yani Siyer-i Nebi kitaplarında hatırıma gelen altı sene, belki daha fazla. Öyle bir anda olmaz. Bir anda olmadı işte. Bir şeylerin anlaşılması lazım. Bir şeyler anlaşılmaya başladıktan sonra irşat bir anda bir de bakmışsın yayılıvermiş. Öyle de oldu zaten. Bu yol sadıklarla yürülür. Bu yol sadıklarla yürülür. Allahu Teala Resulünü hemen göstermiş olsaydı etrafta onu kesmeye çalışan bir sürü eşek arısı var değil mi? Yanındakiler ne kadar sadık olursa o yol, o irşat o kadar sağlam olur. Bakıldığı zaman Allah Resulüne önce yoluna tabi olup sonra sırt çevirenler, yüz çevirenler oluyor. Nasıl yol yürüyecek bu şekilde Resulullah Aleyhisselam? Gerçek manada iman edenlerle işte. Kimisi her şeyinden vazgeçtiler. Kimisi anasından, kimisi babasından, kimisi evladından, eşinden, dostundan değil mi? Sahabe-i kiram Resulullah Aleyhisselam'ın yolunda hicret ettiler. Öyle masal dinler gibi dinliyoruz ama çok büyük bir iş, çok büyük. O yüzden bu yol sadıklarla, sadıklarla yürülür. Sen düşünelim kendimiz, etrafımızda isteriz ki doğru sağlam arkadaşlarımız olsun değil mi? Bir mücadelen varsa bu mücadelende sağlam arkadaşların olsun. Seni sırtından vuracak arkadaşların olsun ister misin? Kim ister? Kimse istemez. İşte Rabbül Alemin bu az önce okuduk ya, iman edenlere belalar vereceğini söylüyor. Bak hikmetini de bir nebze olsun gösterdi bize. Gördün mü ne güzel ortaya çıktı. İman edenlere diyor size belalar vereceğiz. Açlıkla sınayacağız. Yoklukla sınayacağız. Sebep, sadakat. Allahu alem. Tamamen sadakat. Kişi yürüdüğü yolun kıymetini bilmediği sürece o yolda yürüyemez. Bizim yolumuz dikenlidir. Ayağını seven gelmesin demişler ya. Hepimiz sadakat testinden geçiyoruz. Evet, bugünlük bize bu kadar diyelim.
Rabbim iyilikten, güzellikten, doğruluktan bizleri ayırmasın. İyilerle, salihlerle, sadıklarla birlikte eylesin. Ömrümüzün kalanını geçmiş olanından daha hayırlı ve bereketli eylesin. Bizleri Allah'ın Resulü'nün izinden ve dizinin dibinden ayırmasın. Gecemiz, sahurumuz, sabahımız hayırlara vesile olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.